Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kalemliğimde ne var videosu çekiyorum. Öncelikle kalemliğim çok güzel kokuyor çünkü şöyle yeşil çaylı bir kolonya var ve bundan sıkıyorum. Şöyle bir kolonya. Neyse, o zaman hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Size bir önce bir bilekliğimi göstereyim. Şöyle bir bileklik taktım. Bunu da Yunanistan'dan 1 euroya almıştım. Şöyle. O zaman başlayalım. Şimdi önce bir tane anahtarlık karşılıyor bizi. Anahtarlığı Fransa'dan aldım. Böyle bir Eiffel Kulesi var. Sonra iki tane broş taktım. Bir tanesi Hello Kitty'li, diğeri de Uğur Böceği Kara Kedi'nin sembolü. Şöyle bu adı YouTube'da aratarak kanalına ulaşabilirsiniz. Ben de YouTube'dan tanıdım. Bu şekilde bir mağazadan aldım ben de. Bu da kutusu. O zaman İçine başlayalım ama ondan önce bu kalem kutuyu İstanbul Büyükada'dan almıştım. Orada küçük bir mağazadan, turistik bir yerden yani. Markası yok ama şurada bir tane Tuğba yazıyor, o kadar. Herhalde bilmiyorum yani. 6. sınıftan beri bunu kullanıyorum. İçi böyle.
2 yıllık. Aa, oyuncağı çok güzel.
İçine de azıcık kolonya sıkalım. Çünkü çok güzel kokuyor. Şimdi önce bizi 3 tane şeker kalem karşılıyor. Kardeşim aldı bunları. Yeni yıl hediyesi. Şimdi size bir tanesinin ucunu göstereyim. Şöyle. Böyle bir ucu bir dakika gözüküyor.
Gözüküyor.
Sonra diğer ucu da şöyle iki uçlu. Bu şekilde gayet güzeller arkadaşlar. Size de öneriyorum ama biraz fazla bitiyor küçük oldukları için. Bu şekilde. Bunu kenara koyuyorum. Sonra Teddy'den aldığım, bunları kardeşim D&R'dan aldı. Teddy'den aldığım bir Ron ayracı var arkadaşlar. Böyle sevdiğim şeyler okula götürmeyi seviyorum. Sonra devam edelim. Bunu da Yunanistan'dan aldım. Bu şekilde. Bu adadan aldım. Böyle turistik bir yerden. Siyah yazıyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şurada böyle bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Onlar kopya. Gerçekten bunu söylüyorum. Sınava girmeden önce oraya kopya yazdım ve 91 alıp çıktım. Neyse, bu da böyle bir anımdır. Böyle bir <laughs> şerefsizlik anımdır. Neyse. Yalan söylemiyorum. Bir tane tahta kalemim var. Bunu Mr. Dai'den almışım galiba. Böyle. Evet. Siyah bu da. Devam edelim. Sonra böyle bir tane futbolcu kartım var. Bu Almanya'da oynuyor. Şöyle. Seviyorum ya. Ve anısı olan şeyleri okula götürmeyi gerçekten seviyorum. Bunu da kenara koyayım.
Sonra bir tane silgi. Bunu da kırtasiyeden almış bir tane. Bayağıdır kullanıyorum. 6. sınıftan beri kullanıyorum bunu da. Sonra iki tane böyle kalemin arkasına takılan süslerden var. Bu bizim kedimize çok benziyor. Bir de benim en sevdiğim yemek pizza. O yüzden iki tane kalem süsü. A101'den aldığım bir tane kalem. Böyle. Pembe bu da. Sonra bir tane şöyle bir tane Chrome ile. Chrome diyorum ya. Arkadaşlar bunun adını unuttum ama bunu da kardeşim aldı bana. Ya, bana değil aslında. Onun bir seti var bunun. Ama bunu bana hediye etti. Böyle fosforlu bir sarı. Güzel yazıyor gayet de. Ben memnunum yani. Bu şekilde. Ah, devam ediyoruz. Sonra 3 tane doğal taş var. Şunların üçünü de Elif Su'dan aldım. Şöyle şunu da kardeşim aldı bana. Valla yani yarısını kardeşim almış ya. <laughs> Şu an teşekkür ederim kardeşim. Bu siyah onyx miydi öyle bir şey. Sanırım sağlık veriyor. Ben pek inanmıyorum aslında ama sadece şu Aventur'un var. Yani herhalde öyle okunuyordur. Buna inanıyorum arkadaşlar. Bu gayet güzel bir taş. Bunu en sevdiğim taş. Bu da çilek kuvars. Bu şekilde bunları da okula götürüyorum. Bunları da kenara alalım. <clears throat> Sonra şöyle kuzenimin aldığı bir tane ataç var. Doğum günümde almıştı. Bu şekilde. Hatta iki tane var ondan. Azıcık daha bakalım var mı başka bir şey. Sonra bir tane şöyle bir tane oyuncak koydum arkadaşlar. Göstereyim. Yani böyle oyuncağı da koymamın nedeni bilmiyorum. Tatlı ya. Bunları böyle gördükçe bana bir mutluluk falan geliyor okulda. Yani ders dışında her şey neyse. Öyle demeyeyim şimdi, annem falan da izler videoyu. Sonra bir tane böyle bunun kulakları vardı. Ama onlar koptu. Bir tane uçlu kalem. Netle. Böyle. Bu da mavi. Bunu da çok seviyorum. Bunu da hediye turistik bir yerden almıştım ama nereye gittiğimizi tam hatırlamadım şimdi. Sonra bir tane brush pen var. Sanırım brush pen diye okunuyor. İtalya vlogunda izlerseniz bunu görebilirsiniz. Bunun pembesini koymak istedim. İtalya'dan aldım. Bu 12'li set olarak satılıyor ve 350 liraydı. Türkiye'de yok arkadaşlar. Bu şekilde. Burada broşların arkasını görüyorsunuz.
Sonra devam etmek gerekirse bir tane tükenmez. Böyle sıradan bir tükenmez kalem, bir anısı falan yok. Böyle başlık atmak için aldım bunu da yanıma. Ah, en son olarak 07 uç. Bu şekilde. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size bahsettiğim mağazalardan bakabilirsiniz isterseniz YouTube adınızı yazıp. Bu şekilde kalemlerim falan. Siz de kalemlerimi beğendiyseniz yorumlar kısmında beğenip beğenmediğinizi yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kalemlerle ilgili sormak istediğiniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yani nereden aldığımı ya da kaç liraya aldığımı merak edenler için. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım okul seneniz, bu okul seneniz çok iyi geçer. Hoşçakalın. Bay bay. Ve kardeşim el sallıyor. Bir de son olarak bir şey söylemek istiyorum. Bu telefonu nereye koyduğumuzu göstereceğim. Şu cips kutusunun üstüne koyduk. Bu cips kutusunu da İtalya'dan aldık arkadaşlar. Hoşçakalın.